Arkadaşlar selamlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Old Market Simulator'dan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Az önce biz bu oyuna yaklaşık bir bir buçuk saat önce başladık ama kayıt almayı unuttuğum için arkadaşlar yılbaşını size gösteremedim. Bu sebepten dolayı hepinizden çok çok özür diliyorum. Ama bir çiçek festivaliyle daha karşınızda olacağız. Volkan ve ben yine bugün efsaneler yaratmaya devam edeceğiz dostlar. Çok efsane bir bölüm olacaktı ama dediğim gibi kayıt almayı unuttuğunuz için lütfen kusura bakmayın diyorum. Videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hadi videomuza geçelim. Volkancığım hemen burayı açarak başlayalım. Çünkü bugün aşırı derecede yoğun bir şekilde çalışmamız lazım ki.
Tamam.
Bu arada arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Dükkanı bir kademe genişlettik. Gördüğünüz üzere bir kademe genişlettik. Ve yeni ürünler açtık. Bu yeni ürünlerin içerisinde çilek var. Gördüğünüz üzere çileklerimiz de burada hızlı bir şekilde büyüyorlar. Ve çilek satacağız artık. İlkbahara geçiş yaptık. Kış mevsiminden kurtulduk. Ve artık ilkbahar sebzeleri, meyveleri satıp tarlamızda yetiştirebileceğiz. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun Volkan?
Kanka bakalım şu anda fiyat kontrolü yapıyorum. Oraya odaklanamıyorum.
Tamam,
Çünkü vergi oranları yüzde dokuza çıktı ya.
sen yap kontrolünü kanka. Ben gelen müşterileri alıyorum. Bu arada bak çok ciddi anlamda güzel para da kazanıyoruz.
Aynen öyle.
Şurayı bir temizlesene Volkan.
Kanka sen ne ben, ben mi temizleyeyim?
Ha? Bak iki oldu. Pis zaman. He, orayı da bir temizle kanka. Eyvallah. Ha, bu arada dostlar bir gelişme daha oldu. At aldık. Ya keşke şu bölümü size gösterebilseydik. İnan geri dönüşü yok oyunun. Bu sebepten dolayı da ne yazık ki geri dönemiyoruz. Taşıma konusunda bize yardımcı olacak diye at aldık ama atın üzerine çok fazla malzeme koyamıyorsun.
Geldim.
Yani boşu boşuna bin altı yüz aldık. Yani şöyle görevi tamamlamış olduk bir nevi. Ama yani hiçbir işe de yaramadı at. O atı da göstereceğim ben size birazdan. Şu anda yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Hatta şu an yoğunluk bitti Volkan. Sana bir devrettim. Ben şu atı bir göstereyim. Nerede at Volkan?
Ahırda kanka yerinde.
Kanka bakın işte. Arkadaşlar bakın işte. Bizim atımız burada. Gördüğünüz üzere. Şuralara malzemeler falan koyabiliyoruz ama çok fazla malzeme değil. Ya bir tane ya iki tane sığıyor içerisine. Onun dışında başka hiçbir şey sığmıyor. Bu sebepten dolayı da aldığımız at bir boka yaramadı diyeyim.
Kanka bizim bugün bu ilkbahar şenliğinin son çiçek festivalinin son günü. Bir baksana takvimden.
Hemen bir bakıyorum bir saniye. Çiçek Festivali'nin birinci günü diye biliyorum bugünü. Hemen bir takvime bir bakıyorum. Tabi bugün dört. Yarın son günü. Zaten iki gün.
Kanka bu, bugün o zaman fındıklı, ıvırdı, zıvırdı, cartlı, curtlu sipariş vermemiz gerekiyor. Gül, gül soran çok var mesela.
Gül soran çok var. Gül alacağız o zaman.
Bir şey daha vardı gül harici. Neydi o? Birisi söylerse şurada.
Mutlaka yakalarsın birinin kafasında yandığı zaman.
Kanka süpürgeyi bırakma gel.
Nerede lan? Ha gördüm. Bir saniye.
Mesela karpuz soran var. Fındık soran var.
Karpuz eke karpuz ekebiliyoruz değil mi biz şu an?
Şu anda yaz
Ama bir dakika, karpuz yaz meyvesi ama.
Onu belki şeyden açıyor olabiliriz. İzinlerden açıyor olabiliriz.
Kanka zaten ya açmamız gereken iki üç tane izini açtık. Lüks izinleri de açtık ya arkadaşlar, onu da sen bilgilendir istiyorsan.
Aa, onun bilgilendirmesini sen yap. Ben de hemen şuradan istersen yapmak istiyorsan yap yani bilgilendirmesini.
Kanka zaten ürün aldıkça fark edecekler. Zaten orada da lüks, lüks kayıtları açtık zaten. Ne kadar? beş bin coin'le. Bu yılbaşı için, ilkbahar ürünleri için.
Aynen baya baya bir... Aynen arkadaşlar çok güzel paralar kazandık. yirmi bin lira falan çıktık. Bunu görmenizi gerçekten çok isterdik. yirmi bin lira çıktık. Hatta otuz bin lira falan yaklaştık. Açabildiğimiz izinleri açtık. Dükkanı büyüttük ve çok güzel paralar kazanıyorduk ki. Bir baktım şöyle sağdaki monitöre. Kayıt kapalı. <laughs> Ve sıfırdan başlıyoruz kaldığımız yerden.
Bir buçuk saat, bir buçuk, bir buçuk saat oynadık. Bir buçuk saatte takipçilerimiz için oynuyoruz. Ekstra like atarlarsa güzel olur.
Tabii ki de, tabii ki de. Yani bu videoya like bekliyoruz arkadaşlar. Bakın yani şu an oyunu oynadığımızın ikinci saati ve ciddi anlamda yorulduk yani. Yorulduk. Bu yüzden de karşılığını lütfen verin. Ücretsiz olarak like atabilirsiniz ve yorum yapabilirsiniz. Bu bizi motive ediyor. Bunu daha önce de size bahsetmiştik arkadaşlar.
Kanka şu anda herkes gül, böğürtlen, fındık soruyor.
Tamam kardeşim, sorsunlar. Yapacak bir şey yok. Bu arada biten ürünler var mı? Mısır bitmiş. Aldım mısırı. Buğday elli iki tane varmış bu arada. iki tane kalmış havuç.
Kanka domates, kanka domatesle sakın birleştirme. Zaten şu yarın son öndeki kasa.
Tamam tamam, o domates şu anda eksiliyor ama keşke almasaydık ya.
E, dikkat etmedim o anda. Çünkü kaydın olmadı fark ettik ki orada bir modum düştü.
Yani öyle bir moral bozukluğu oldu yani. Ciddi anlamda moral bozukluğu oldu. Bu arada akşam yüzde doksan beş ama müşteri yok.
Gece oldu kanka, kapat dükkanı.
Oldu mu gece? Oldu.
Evet.
Hadi kardeşim kapattık. Şimdi bak şuradan siparişler vereceğiz de çok fazla sipariş veremeyeceğiz herhalde.
Kanka iskeleye.
Aa, oğlum çiçekler açmış. Şu çiçeklerle alakalı olan şeyleri bir verelim diyorum. Ama bak çiçekli çikolatayı muhtemelen alamayacağız. Fiyatı çok yüksek.
Ya kanka çok pahalı ya.
yedi bin beş yüz. Yani çiçekle alakalı gül bol, bol bir şekilde gül alabiliriz. Başka...
Kanka gül, fındık, böğürtlen.
Oğlum fındık da yok, böğürtlen de yok. Gül alabiliriz bak. beş tane gül alayım mı?
Ne kadar gül?
sekiz yüz kırk. üç tane gül al.
Al kanka.
Bir dakika, üç tane gül aldım. Şimdi bizim yumurtamız var. Ekmeğimiz yoktu.
Ekmeğini tamam, zencefilli kurabiye falan al kanka yine.
Bir dakika kardeşim. Zencefilli kurabiye. Sen bana yavaş yavaş söyle. Ben buradan ufak ufak alayım.
Kanka bir kasa bira al.
Bir kasa bira. Oğlum biramız vardı bizim.
Kanka bir tane kalmış.
Tamam, bira aldık bir tane.
Ee, çilek reçelimiz bitmiş.
O para yok şu anda çilek. Ha, bir dakika dur. Çilek reçeli için bin sekiz alabiliyorum. Aldım. Yani iki yüz elli altımız kaldı. Bu iki yüz elli altı ile bir marul alabiliriz. Başka da bir şey alamıyoruz.
Kanka bence bir şey al.
Marul mu havuç mu?
Havuç. Havuç iki var.
Patates var mı?
Patates var. Zaten marul da yok herhalde. Bakayım lahana var. Marul zaten yok.
Tamam, aldım bir tane marul. Git kardeşim yatıyor.
Tam şu an Çiçek Festivali ile ilgili sadece gül satabiliyoruz. İzinlerimizi almadığımız için.
Aynen öyle.
Çiçek festivali fiyat artışı. Güle taze taze soğanla üzüme böğürtlene fındığa zam gelmiş.
Aa, he tamam, güller buradaymış lan. Ben de güllerin üzerinde durmuştum. Durmuşum daha doğrusu. Ulan diyorum ben üç tane gül aldım. Niye burada bir tane gül var?
Şimdi domatesin biri çöp oldu mecbur.
Yalnız bu güllerden var ya çok güzel paralar kazanırız umarım. Normal fiyatı kaç paraydı gülün Vol- Volkan, hatırlıyor musun?
Normal günün fiyatını hiç hatırlamıyorum kanka. Şu anda bayağıdır almıyoruz ya. Yılbaşında falan da almadık.
Görsen hatırlayabilir misin?
Şimdi bir dakika. Bir dakika, domatese zam gelmiş ama.
Kanka sana gönderdim, ben yüzerek geliyorum. Oh şöyle biraz serinleyeyim. Çok güzel lan, yüzerek geldim. Şu şeyi de ben bir tarlayı da bir sulayayım diyorum.
Aynen kanka. Ben şu an şu malzemeleri bir taşıyayım.
Bu arada çilekler yarın olabilir ha. Bunlar şey vermişler. E, ufak bir çilek var. Bir de çiçekler var. Sen neredesin şu an Volkan?
Gel, geliyorum. Dükkandayım. Kanka gülleri nereye koyuyorsun ayıptır sorması?
Bak gülü tam şeye koydum. Ucuna koydum şeyin. Fiyatlarında bir değişiklik var mı gülün?
O yüz on sekiz tanesi.
Ka- tam kaçtı zaten. Öyleydi zaten.
elli miydi altmış mı neydi?
Ne ellisi altmışı lan?
elli mi? Kanka gül ucuzdu. Diğer bölümlerden bakarız birazdan.
Yani ben o kadar ucuz oldu. Hayır lan, o kadar ucuz değildi gül ya. yüz on sekizdi oğlum yine gül. Yani yüzün üzerindeydi, öyle söyleyeyim sana.
Ne kalmış lan burada? Zencefil kurabiye var. Başka bir şey var mı? Yok. Son olarak kurabiyeleri getirdim.
Yok mu? Bitti mi burası? Tamam, hemen güne başlıyoruz. Açtık dükkanı.
Bakayım şuraya. yirmi, otuz dokuz, yirmi, on sekiz, yirmi altı, yirmi altı. Tamam. Tam gelen ekstra bir şey yok herhalde.
Tamam, ekmeği de ayarladık orada.
Böğürtlen bulamadı gidiyor bak.
Gitsin.
Kanka şu böğürtlenin kilidi falan ne kadar? Ben bir ona bakıp geliyorum ya.
Bir baksana kanka ya, hakikaten ya.
Bu izinler diyorum ya sana açmamız gerekiyor artık diye.
Yani o izinleri açacağız. Ama tabii sırayla kardeşim.
İki, iki bin üzüm, böğürtlen, frenk üzümü, ayçiçeği, dutlar ve tohumlar diye geçiyor. iki bin coin.
iki bin. İyi bir şey değilmiş ya.
Meyveler var. Yaz meyveleri, elma, kızılcık, çilek, karpuz bin yedi yüz elli, çerezler var, işlenmiş gıdalar var.
Volkan bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Sen şey yaptın mı? Fiyatlarına baktın mı hiç?
Fiyatları kontrol ettim.
Tamam.
Kontrol etmediğim var mı? Bir domatese zam geldi işte. Gül, güle baktım. Marula bir daha bakayım. Ay ben bunu niye aldım buradan ya? elli sekiz, patates on dokuz, otuz iki idi o zaten.
Yalnız var ya, gül var ya çok felaket bir şekilde hızlı gidiyor ha.
yirmi. Kanka arttırayım mı fiyatını onun tavsiyenin üstüne?
Yok yok. Tavsiye edilen de kalsın.
yüz yirmi yapayım direkt.
Ama biraz fiyatı pahalı bulurlarsa yap bakayım. Bu arada arkanda pislik var. Onu da bir temizlesene.
Kanka tek burada değil ki, her yerde var şu anda. Başka nerede var? Var mı? Mesela gülün fiyatını kaç yapayım kanka? yüz on sekiz, yüz yirmi mi yapayım?
yüz yirmi beş yap bakayım.
Çok olur. yüz yirmi diyelim. Tamam dedim, değişti.
yüz, yüz yirmi beş yap. yüz yirmi beş. Değiştirdim yüz yirmi beşe.
Evet.
Bir bakacağım.
Şimdi millet diyor.
Gül pahalı diye bir şey söyleyecekler mi acaba? Çok merak ediyorum.
Bir gül satışı falan olursa. Volkan neredesin sen?
Fındık arkandayım.
Volkan arkamda niye duruyorsun? Temizlesene oğlum şurayı. Bak iki tane gül aldılar ha. yüz yirmi beşe.
Tamam. Kanka lahanamız bitti. Kanka fiyatı daha da arttırayım mı? Be, ne olacak?
Yok fazla arttırma, yüz yirmi beş kalsın.
Kanka yüz otuz yapayım, düz olsun.
Yap.
Zaten gidiyor. Festival ya.
Bu arada seksen dokuza düştük.
Şu an fiyattan dolayı düşmüşüzdür.
Yok, fiyatla alakası yok şu anda. Çünkü pahalı bulunan herhangi bir şey olmadı. Sen onu nereye götürüyorsun Volkan?
Çöpe atıyorum boşları.
Bu bitti mi o?
Ha şey baston bitti.
Ha, iyi bakalım. Güllerden kaç tane var toplam, bir bakabilecek misin?
üç. Kaç kasa var burada? üç kasa var herhalde. on üç, beş daha on sekiz falan kanka.
Tamam kanka. Bugün son günüydü zaten.
Ya bugün gitti gitti. Mesela günün fiyatını daha da çakabilirim yukarıya.
Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? Gülle alakalı hiç fiyat pahalı diyen olmadı, biliyor musun?
Arttırayım daha, deneyelim mi?
Ya yüz elli çıkar bakayım, yüz elli de bakayım.
Kanka öyle ne oldu valla, bakayım da alacaklar, merak ediyorum. Kimse itiraz etmiyor bu arada.
Aldılar mı gül? Ben buradan ne...
Aa geldi.
Aa, aldı. Çok güzel abi.
Ama ağ, ama kanka ağır gül çok pahalı, bak geldi.
Ha, onu çek kanka aşağı.
Tavsiyeye mi çekeyim?
Yani tamam yüz yirmi yap ya.
yüz yirmi.
Bu arada beş bine doğru çıkıyoruz.
Kanka izin, izinleri açsam mı ya?
Ya izini açsan şimdi Volkan sipariş veremeyeceğiz.
Kanka çok bir eksiğimiz yok ki yine. Reçellerimiz var, ekmeğimiz var. Bir tane yumurta alacağız. Havuç bitmiş bu arada.
Bak üzüm falan da soruyorlar bu arada.
İşte izin açmamız lazım diyorum ya sana. İstiyorsan izin konusundaki bir git bak kanka.
Ya izinlere bakmaya gerek yok bence. Çünkü yani iki bin altında açılacak bir iznimiz kalmadı diye şey yapıyorum. Çünkü üç bin do-, üç bin birim paramız kalacak. üç binle de hiçbir şey alamayız biz. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? En düşük fiyatlı şeyleri alırız. Yani bizim şuraya bir merlotlu falan bilmem neydi bir şeyler alabilmemiz lazım ki.
Kanka Merlot'un mevsimi geçti. Soran bile yok.
Ya soran yok da en azından olduğu zaman da alıyorlar ama.
E kanka alıyorlar da bu sefer de sera oluyor, anladın mı? Pahalı oluyor. Gerek yok.
Abi şey yapalım. İlkbahar sebzelerinden alalım. Bak biten ürünler var burada. İlkbahar sebzelerinden alalım Volkan. Ya merlot olmaz. Merlot'un eşdeğeri ne? Ona bakalım mesela.
Normal marul.
Tamam. Onu alacağız o zaman. Bu arada gece oldu.
Burada gününü al.
Kapattım. Ben gidiyorum sipariş vermeye.
Kanka bence şu izin olayını bir çözelim. Benden söylemesi.
Şu an çözemeyiz.
Yaz geliyor bak.
Şu an çözemeyiz.
Çilekler çıkınca bakacağız ona o zaman.
Aynen öyle. Şimdi bizim bir tane bu yeni açılanlardan şey alsak mı? Parmesan.
Ne kadar?
Veya bak Brie var ya, Brie. Onu alabiliriz.
Hmm.
Bir tane onu alacağız.
Kanka yumurta al ama. Yumurta bitti.
Yumurta alacak paramız yok şu an.
Harbi misin?
Sadece Brie alıyoruz. Tamam mı? İçerisinde.
Tamam Bri'yi al kanka.
Ha?
Bri'yi al.
Aldım. Ne olduğunu bilmiyorum. Yat bakalım.
Onu soranlar vardı çünkü o gider.
Tamam yat bakalım kanka.
Eksiye düştük mü? Oo güzel düştü. Aa, Emre biz dün ekside mi kapattık?
Evet.
Ha, tamam. İkinci uyarıyı aldık.
Sıkıntı yok kanka. Uyarı önemli değil bizim için şu anda.
Kanka kabini gönderdim sana.
Kabini göndermene gerek yok. Ben aldım elime geliyorum. Küçücük bir şey zaten. Ben geldim şu anda dükkandayım. Açtım.
Geldi.
Aa bu ne lan?
Ana dört tane mi var?
Bilmiyorum ki. Dört tane var dur.
Fiyatını ver dedim.
Bir dakika. Şunları biraz çeksene bu tarafa Volkan.
Hangisini?
Şu kurabiyeleri yanaştır birbirine kanka.
Birayı mı? Sığmıyor mu lan?
Tamam. O biraz büyük ya.
iki yüz yirmi yedi. Kaça aldın sen bunu?
Tanesi iki yüz yirmi yedi mi? beş bin.
otuz iki tane var.
Aynen öyle. Yani buradan çok güzel para kazanırız eğer satış olursa, öyle söyleyeyim.
Bir dakika bakayım. Kanka oradan iki bin beş yüz coin karımız olacak bizim şu anda.
İşte olacak. Ekstra kar yapacağız oradan.
Dur bakayım ben şurada pislik mi benim, evet.
Volkan sen bir tane süpürge alıp gelsene kanka. O patlayacak şimdi. Aa aldılar lan. Aa bir kişi daha aldı. Volkan tamam biz götü doğrulttuk şu anda. <laughs> Ciddi söylüyorum. Yani şu şeyi ilk tavsiye edilene tavsiye edilene düşür kanka.
Gül çok pahalı. Aa, gül, gül pahalı olur size. doksan sekize düştü bak.
E düşer.
Saman bulamadım. Saman bitti lan. Ha, saman yoktu zaten.
Saman almamıştık ki biz. Biz saman almadık.
Bu buğdayla karıştırdım pardon.
Pislik var yanında.
Taze soğan çok pahalı diyor. Onun fiyatı düştü ya.
Bir baksana. Düşmüş olabilir.
Bugün fiyat kontrolü yapmadım ya. on yediye düşmüş.
Kaçtı?
yirmi.
E, üç kuruşun hesabını yapıyor pezevenkler.
Kanka portakal reçeli bitmiş.
Tamam, kurabiyeyi de ben attım. Aa, amcamız baya güzel bir alışveriş yaptı.
Kiraz reçeli bitmiş. Ekmek dört tane var. Kiraz reçeli bitmiş. Erik reçeli bitmiş. Kirazı az kalmış. Erik, bütün reçellerimiz bitiyor kanka şu anda.
Tamam kanka.
Bugün günü sıfırlayarak bitiririz.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Güzel sipariş veririz bugün, öyle düşünüyorum.
Burayı bitirirlerse neden olmasın?
Yani şu beyazı bitirmeleri lazım. Aldığımız beyaz var ya, onun adı neymiş? Brie.
Burayı diye bir şey
O ne acaba ya? Peynir gibi bir şey mi acaba?
olabilir.
Adam beş tane domates aldı lan.
Menemen yapacaktır.
Pislik var teyzenin orada.
Gördüm gördüm. <laughs> Tarladan mı geliyor? Ne yapıyorsanız sizin.
Şu beyaz çok güzel para kazandırdı bize Volkan. Yani ekmeğimizi alacağız, yumurtamızı alacağız, cartımızı alacağız, curtumuzu alacağız.
Kanka aldım.
Bak gül bitmiş bir tanesi.
Acaba şeyin fiyatını arttırsam mı diye düşünüyorum Burayı'nın. iki yüz otuz beş falan yapsam mı?
Yapma.
Ekmek son dört. Kanka reç, reçelin bir daha bitti.
Hangi reçel bitti?
Kiraz bitti. Kanka yeni süpürge niye kullanıyorsun lan?
Ne bileyim, elimin altında o vardı.
Çilekli bal. Bir de ne kaldı şurada?
Oğlum hangisi yeni hangisi eski bilmiyorum ki.
Çilekli bal kaldı. Senin oradaki yeniydi.
Bilmiyorum işte. Bana söylemedin sen onu kardeşim. O yüzden ben de kullandım. Şu şeyi de atsana. Oradan bir şey bitti.
Taze soğan bitti.
Taze soğan bitti.
Bak bu tarafta da var bir şey.
Orada bir şey daha. Marul bitti.
Volkan bu arada domates herkes tarafından alınıyor ya.
Bir dakika. Fiyatı normal kanka. Değişen bir şey yok. Ceviz bu.
Oo, beyazdan alınıyor. Tamam, çok güzel, bak iki kişi daha o beyazdan aldı.
Kanka ekmeğimiz bitti. Evet, süpürge de gitti.
<laughs> Gel gel, diğeri burada.
Bal kanka kanka tezgahlar bomboş şu an. Dükkanı erken kapatacağız bugün.
Kapatalım.
Üç tane tamam.
Bırak bütün ürünler bitsin, ondan sonra kapatalım. Daha öğlen vaktindeyiz.
Kanka bir tane domates kaldı. Oo, kanka hiçbir şey kalmadı şu an dükkanda ya.
Tamam, olanlarla yetinecekler kardeşim. Yapacak bir şey yok.
Gül bitmek üzere bir tane domates kaldı. Çilek reçeli iki tane kaldı. Al abicim bir tane daha. Oğlum ne oluyor bu? Bira bitti. Haydi.
Bak bu arada şey de çok güzel satılıyor ha. Buğday da çok güzel satılıyor bu arada.
Kanka otuz iki tane bu otuz bir tane buğday kaldı. Aa domates bitti. Gül bitti.
Bitsin. Çok güzel.
Stokları boşaltıyoruz. Ulan ne kaldı?
Bırak gelen için sadece, yani gelenler şu sadece beyazla şey için gelecekler.
Beyaz buğday, bir de şurada şey lollipop var ya, lollipop hala bitmedi bu arada. yirmi beş tane al.
Lollipop bayağı bereketli anasını satayım.
Al, al iki de şimdi bir kasayı kaldırayım yani.
Ama bak müşteri memnuniyeti yüzde oldu ha tekrardan.
Aha vallahi aldı. Ay vallahi çilek reçeli de bitti kanka, gidiyorum ben.
Çok güzel kardeşim. İki tane de lollipop sattım şu anda.
Ace Sweet Market diye bir şey bizimki. Dükkanın ismi.
Volkan birkaç tane birkaç tane alıyorlar oğlum o beyazdan.
Kanka on dört tane kaldı işte otuz ikiden, öyle hesapla.
Oo. Bu arada on bine çıktık ha. Şaka falan değil yani.
Alkolden daha çok sattı. Bak her gelen beyazdan alıyor.
Evet. Çünkü başka bir şey yok.
Kanka onun fiyatında bir şey var lan. Yo fiyatında normal. Bir o gidiyor bir buğday gidiyor. Bir o gidiyor bir buğday gidiyor.
Oğlum başka bir şey kalmadı ki zaten markette. Bir ikisi var.
Kanka lollipop da var.
Ona da rağbet amcam kaç defa geldi lollipop aldı anasını satayım şuradan.
Şekerli lollipop, karpuz lollipop, sever.
Bak fark ettin mi? Malzeme olmamasına rağmen yüzde yüz.
Kanka buğday bitmek üzere on dokuza düştü. Kızılcık bulamadım. Kim bulmuş sen alasın? Vallahi lollipop da bitiyor kanka. Son on beşe girdik, az önce yirmi beşti.
Kalsın, bırak bırak malzemeler tamamen bitene kadar. Şurayı bir temizlesene Volkan. on iki binde tamamlayabilir miyiz acaba günü?
Kanka sekiz tane bire kaldı. sekiz tane bire satılırsa alırız.
sekiz tane mi kaldı?
Al abi tamam. yedi kaldı.
Buğday bu arada bayağı bir hızlı gitmeye başladı. Çünkü üç tane ürünümüz var. Üçü de şu anda iyi gidiyor.
Kanka dokuz. Kanka bire beş tane kaldı.
Çok güzel.
on iki olduk bu arada.
Olduk. Ve müşteriler çıktı.
Evet ablacığım gelin.
Tamam, bitti kardeşim.
Kanka gece olmadı daha.
Akşam mı? Müşteri kalmadı oğlum.
Hmm, hala. Şimdi gece oldu. Şimdi bu abla bize mi geliyor gidiyor mu? Gitti.
Yok, gelmiyor. Nereye gitti lan o, kayboldu?
Işınlandı.
Şimdi kardeşim bak şimdi.
Şu bireyden iyi ki almışız. Çok güzel para biriktirdik.
Bundan bir tane daha alalım.
Şöyle yapalım. Ondan bir tane daha mı alalım?
Buraydan bir tane daha alalım.
Bak bireyden mi bir tane alalım ya da şöyle yapalım. Kafayı kullanalım. Ee, bir tane yedi bin altı yüzlük o şeyden mi alalım?
Çeşit mi yapalım? Aa bizim çilekler ne oldu?
Neler oldu?
Çilek.
Çileklere ne oldu?
Kanka bir sabah suladık mı onları?
Sulanmadı mı? Sulandı tabi.
Nasıl sulandı?
Sulandı.
Kanka çilekler olmuş da tarlada duruyor.
Alsana. Al topla. Ben de buradan sipariş vereyim kardeşim. Şimdi.
Aa sen bugün direkt şeyden geldin ya moruk.
Evet.
O yüzden kaldı.
Aa evet lan. Sıkıntı yok, al çilekleri.
Aha atı çağırdım, atı yükleyip götürüyorum.
Al götür. Kanka domates çok iyi gitti. Domates alıyorum. Yumurta aldım. Ekmek aldım. Bak çilekli çikolata var yedi bin beş yüz. Bu da çok güzel para bırakır. İçinde yetmiş tane var.
Kanka, kanka o çilek çikolatayı bir denesek mi ya?
Alan olur mu ki? Ama şu şeyden ciddi anlamda çok güzel alan oldu ya. Bence alalım ondan bir tane daha alalım.
Kanka, kanka ben şu anda çilek Burayı al kanka.
Bu bireyden var ya. O...
Ben çilek ne kadar tutacak onu çok merak ediyorum şu anda.
Yani çilekli çikolatayı alayım mı Volkan?
Ya onu soran yok kanka. Soran olduğumu alırız. O yıl başında çok soruluyordu.
O zaman şöyle yapalım. Ben yine o bireyden alıyorum. Bal alayım mı?
Hı?
Ama bir dakika dur, bal almayalım. Bira alıyorum. Çok mantıklı hareket etmemiz lazım.
Aa kanka çileğin bir tanesi elli bir lira. Ve bir sepette on beş tane çilek, on beş, otuz, altmış tane çileğimiz var.
Tamam.
Ben de atı yerine bırakayım. Ahıra bırakayım atı geleyim.
Bırak sen onu kanka. Yani şu anda tamamıyla Volkan efsane bir sipariş veriyorum. Ne kadar para kesilmişti bizde?
Ney?
Hatırlıyor musun? Volkan eksi de kapatmayalım. on bir tane ürün aldım. İstersen
Kanka bin dokuz yüz, bin dokuz yüz liramız daha var. Artı çilekler de oldu. Çilekten de güzel kar yapacağız.
yani bir de mısır alayım ben. Patates alayım. Şu an eksi de mi kapatıyoruz?
Bir dakika. Kanka sırf zaten üç bin lira şu an çilekten kar edeceğiz.
Tamam. Yat bakayım.
Şu an ekstra kapatmayız. Alıyorsan al da.
Yat yat yat. Artı da paramız kalsın. Tamam.
Bak altı yüz on dokuz kaldı.
Tamam, artı da paramız kalsın. üç yüz yetmiş sekiz çok güzel.
Evet tamam. Bu böyle de iflas hakkımızı sıfırlamış olduk.
Bu arada ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sodalar çok saçma lan. Çok küçükler oğlum.
Oğlum ne bekliyorum? Bizim burada içtiğimiz bilmem ne marka sodalar da üç yüz mililitre yok lan.
Hayır hayır, o söylediğimi, söylediğimden daha şey. Garip görünümlü. Bak şimdi ne demek istediğimi anlayacaksın. Cevizin içine bak aynı şekilde. Yani ceviz demezsin.
Kanka tarlayı suluyorum. Ulan bu bayramda köye gidemedim de şu an şu oyun sayesinde köydeymişim gibi hissediyorum kendimi. Dedem beni vuruyordu tarlaya anasını satayım.
Oğlum köyün tadı ayrı lan. O inek bokunun kokusu var ya.
Tezek kokusu kanka.
Ömre bedel.
Arkadaşlarım şey anasını satayım, gö- gönlü ferah açılacak köye gidelim diye yalvaracaklar.
<laughs> Aa bir dakika dur, ben aşağı düştüm.
O ne lan? Neredesin lan?
Sodayı gördün mü?
Hangisi soda kanka?
Bak, aa burada bak.
O kutu. O ne lan?
Gördün mü?
Sodacık lan o. Kanka cevizi samanın yanına mı koyayım?
Ee, oraya koysan. Şunu biz nereye koyacağız kanka? Bak bu buraya oldu.
Kanka tezgah, kanka tezgah alalım. Yer tezgahı alalım bak büyükleri yere koyalım samanı mamanı.
Yer tezgahı mı alalım?
Yer tezgahı al samanla cevizi aşağı koyalım. Bak onlar çuvalla büyük kasa. Millet nasıl alacak onu oradan?
Çuval nerede?
Ya da çuval burada ceviz.
Ha. Alalım kanka.
Hazır. Aa, şu anda alamıyoruz ama.
Lan oğlum ya. Çilekler öldü ya.
Aa, leş gibi kokuyor.
Sen o aldıklarımızı getir kanka. Ben şu çilekleri bir şuradan yok edeyim.
Bir daha çilek ekmeyelim ya. Gitmiyor.
Evet.
Aha bak. Ganimet geliyor.
O ne?
Haydarin darin darin direnanay.
Bal mı getirdin sen?
Na.
Güzel.
Kanka bizim buraya yeni gelen marul niye bu kadar ucuz lan? Bizim buraya yeni gelen şu an ne var? Hah. Ceviz ucuzmuş lan.
Ucuz ya. Bu aldıklarımız, aldıklarımız içinde domates konservesi dışında hepsi ucuz.
Bu ko ko o. Konserve de ucuz kanka kırk iki lira. Aa şeftali suyu.
Tamam, ben şu fiyatlarını da bir kontrol ediyorum şunların. Yok, herhangi bir sıkıntı yok kardeşim.
Açıyorum dükkanı.
Açabilirsin.
Açtım. Abla kapıda bekliyor anasını satayım.
Aç aç gelsinler.
Ver mehteri.
Şu yer tezgahından alalım mı? Şu yer tezgahının bir fiyatına bir bakıyorum ben bir saniye.
Al kanka.
üç yüz yetmiş beş alıyorum.
Al. Yer tezgahını kanka samanla şeyi cevizi hemen koy camın önüne koy onu da istiyorsan. Veya bu benim buradaki köşeye koy.
Aa bir dakika oğlum. Şöyle yapacağız bunu. E bir dakika, bunu böyle koyarsak buraya tezgah koyamıyoruz. Çok saçma. Bir dakika. Aa kanka bir şey söyleyeyim mi?
Sıçtık mı?
Buraya sığmıyor bu.
Hı.
Yani bakma işte şey değil yani, küçük bir şey değil. O yer tezgahı.
E kanka şeyi kasayı taşıyayım. Kasayı oraya alalım.
Bir dakika. Şurayı ben bir temizleyeyim de. Başka pislenen yer var mı? Şu an için yok herhalde. Şu hemen şuradan cevizi aldım. Cevizi şuraya koyduk. Oğlum çok bir garip duruyor oğlum.
Aa bak mis gibi oldu. Bak millet takır takır buraya gelmeye başladı şu anda.
Valla.
Ya bak aldı mesela saman aldı.
Alsın.
Kestane bulamadım diyor.
Kestane kışın kardeşim.
Kanka açmamız gereken iki üç tane iznimiz kaldı para kalırsa. Hepsini açtım kafamız rahat oyunda.
Ya. Onları da bir sonraki bölümde açarız kardeşim. Sen hiç merak etme. Çok güzel paralar kazanacağız bir sonraki bölümde.
Acaba biz kileri açtığımızda oraya ürün koyduğumuzda acaba ürünler kış bir sonraki bir şeye kalıyor mevsime?
Kalır.
Uzun süre. E o zaman ki, o zaman kileri niye açmıyoruz?
Kalabilir herhalde.
Neyi?
Kileri niye açmıyoruz o zaman? Mesela atıyorum Merlot'u aldık değil mi? Koyalım oraya uygun fiyatı koyduğumuzu. Mesela şu anda şu an işte mesela şu anda çilek ucuz değil mi?
Ama işte kalacak mı işte o kilerde?
Çileği alacaksın koyacaksın oraya kışın bir çakacaksın şeye.
Tamam, bir sonraki bölüm, bir sonraki bölümde kileri açıyoruz.
elli liraya mı aldın?
Tamam mı? Öyle yapalım. Bir sonraki bölümde kileri açalım ve lisansları açalım.
Aynen öyle, değişiklik olsun. Biraz şey aksiyon yaratalım.
Aynen öyle yapalım. Kanka şu anda beş bini geçtik.
Kanka ortada bir süpür bak, bizim buradaki tezgah falan hep gitti.
Öyle süpürdüm süpürdüm de. Biz bir süpürge daha mı alsak acaba, ne yapsak? İki tane var ama sanki bir tanesi bu son süpürüşümüz gibi geliyor bana. Aa bu arada saman bitti.
Samanı. İyi güzel.
Fark etti mi? Saman çok erken bitti.
Aynen öyle.
Kurabiyelerin ikisi de bitti.
Kanka tezgahı boşaltıp da bunu kapanış yapalım mı ya bir sonraki bölüme?
Aynen öyle yapacağım kanka.
Tezgahta ne var ne yok indirelim.
Şimdi bugün şu satışlar, yani müşteriler artık gelmediğinde direkt hemen siparişi verelim. Bölümü sonlandıralım. Tamam mı kardeşim?
Tamamdır. Ne bulamadım?
Ondan sonrasına bakacağız.
Kaju bulamadım. Diğer izinleri de tek tek bir sonraki bölümde açarız inşallah.
Merlot bu arada bitti.
O Merlot bu kıçın bu kadar gitmiyordu ya. Kanka dükkanı bir süpürsene.
Bir dakika kanka. Kırılacak süpürge. Aa, kırılmadı.
Kanka bir tane daha var burada.
Geliyorum. Nerede lan?
Yo yo süpürge var lan. Onu diyorum.
Ha tamam, süpürge var da. İyi dayandı buradaki süpürgede. Şimdi yumurta da bitti.
Kanka coin'e, coin'e bakar mısın?
sekiz bin beş yüz. Dedim sana ya, yaklaşık on bini buluruz diye.
Onu geçeriz ya. Ben, çok zor ama bakacağız.
Ya onu geçemeyiz ya.
Kanka zaten daha akşam vakti yine girdi. Geceye kadar yolumuz var.
Aa bu arada parmesan bitti.
Kanka daha parmesanı almayalım. Diğeri bitsin bir. Bre bitsin bir. Günü geliyor. Kaç günü var Bre'nin baksana be.
Oğlum parmesanla birebir değil ki. dört günü var daha onun. on bir tane var.
İşte Bre'yi bitirsinler.
O biter oğlum, biter o. Yarın öbür gün biter o. Ceviz altı tane var.
Kanka kaç tarafı süpürsene.
beş tane kaldı. Nerede? Hemen şöyle bir geldim.
Bu müşteri çıkınca büyük ihtimalle gece olacak herhalde. Yok daha olmadı. Şu an geceye dönecek.
Ya müşteri daha şu anda gelmiyor.
Kapat kanka dükkanı.
Aynen gel kardeşim böyle. Kapının önüne bir gel.
Zaten gece de oldu.
Aynen gel kardeşim kapının önüne. Arkadaşlar oyunun başında da belirttiğim gibi yılbaşı bölümünü çekecektik ama son anda bir mallık sezdim. Ve şu kayda bir bakayım dedim. Kayıt etmediğimi anladım. Ve bu sebepten dolayı size bu güzel bölümü, yani yılbaşı bölümünü sunamadığım için gerçekten çok özür diliyorum. Bu videoya da like atmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde kalan iki üç tane lisans var. Onları açacağız. Ve artık daha yüksek paralarla çıkmaya çalışacağız. Onun dışında kileri açacağız ve kilere malzeme almaya başlayacağız. <laughs> Onu da nasıl yapacağız onu bilmiyorum açıkçası. Bir at aldık. Aldığımız ata sadece ikişer tane malzeme yüklüyoruz. Orada bir güzel bir kazıklandık. bin altı yüz mü vermiştik Volkan?
bin altı yüz verdik, artı günlük olarak üç yüz de bakımı var.
Evet, günlük olarak üç yüz de bakımı var aynı zamanda. O atı da satamıyoruz. Hani atsan atılmaz, satsan satılmaz tarzı bir şey oldu. Yani bu bölüm aynen öyle.
Evladiyelik yatırım.
Bu bölüm böyle oldu dostlar. Lütfen videoya like atmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.